Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Kazım Tokat, Eskişehir doğumluyum. 1970 senesinde Devrim Ortaokulu Necdi Yazangil hocamın teşviğiyle voleybola başladım. Daha sonra mahallemizin kulübü Işık Spor'da voleybol oynadım. Orada antrenörlük yaptım. 1982 senesinde DSB Spor'da antrenörlüğe başladım. O günden bugüne hala antrenörlüğüm devam ediyor. Voleybol hakemliği yaptım. Milli takımlarda 10 sene yıldız ve genç milli takımlarda antrenörlük yaptım. Askerliğimde Ankara Jandarma Gücü'nde voleybol oynadım. Ailemde oğlum Anıl Tokat, kızım Ayça Tokat da ikisi de milli voleybolcu. Voleybola emek vermeye devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Voleybolun Unutulmazları Derneğimizi kurduk. Siz de üyesisiniz. Düşünceleriniz nelerdir?
Gerçekten çok olumlu bir dernek. Olması gereken, uzun yıllardan beri ihmal edilen bir şey. Çünkü Türkiye genelinde voleybol bırakıldıktan sonra arkadaşlarımız çok değişik yerlere dağıldığında aralarında bir beraberlik oluşmadığı için bunu sağlamıştır. O nedenle Voleybolun Unutulmazları Derneği çok iyi bir iş yapmıştır. Buna devam etmek lazım.
Teşekkür ederiz. Son olarak Voleybolun Unutulmazları Derneği'nden beklentileriniz nelerdir? Sizler nasıl katkı sağlayabilirsiniz?
Evet, bu tür etkinliklerin daha devam etmesi lazım. İşte gördüğünüz gibi Türkiye'nin her yerinden eski voleybolcu, antrenör, hakem, sporcular geldi. Burada uzun zamandır görüşmediğimiz kişilerle karşılaştık. O günleri andık. Bunları devam etmesi lazım. Ben de bir antrenör olarak elimden geldiği kadar bu derneğe hizmet etmek isterim.
Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere diyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.